Merhabalar Mayer Hanım. Ben sizi yedi ay önce tanıdım. yedi aydan bu yana birçok ritüelinizi denedim. Hayattan vazgeçtiğim bir zamanda sizin sayenizde yeniden tutundum. Allah razı olsun. Benim şaşırdığım her zaman seçtiğim destelerde, kartlarda hep nokta atışı yapmanız. İnsanları tarif ederken ne olduğunu, nasıl olduğunu söylediğiniz her şeyin nokta atışı olması. Sizden önce benim elime attığım her şey kuruyordu, yıkılıyordu, dökülüyordu. Şimdi sizin ritüellerinizde Allah razı olsun dört, üç dört tane ritüelinizi yaptım. Onların sayesinde kendime geliyorum. Kendime geliyor gibi oluyorum. Yeniden bilmiyorum işte yeniden bir başa dönüş gibi bir şey oluyor. Belki bu sizin elinizin değmesi gerekiyor. İnşallah bir gün olur sizin de eliniz değer. Sizle tanışırım. Sadece size teşekkür etmek istedim. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Harika bir insansınız. Gerçekten bazen o canlılarda benim aklımdan geçeni siz söylüyorsunuz. Ben bir şey söylüyorum. Eğer espri ise siz o anda gülüyorsunuz. Veya ben bir şey söylüyorum, siz aynen o anda aynen diyorsunuz böyle. Ben şok oluyorum ya. Yani bir insan tanımadığı bir insanın hakkında bu kadar nasıl bilgi sahibi olur, nasıl bu kadar bilir? Size çok büyük saygım var. Sizi gerçekten çok seviyorum. Sizi, ellerinizi, yüzünüzü, konuşmanızı, sesinizi çok seviyorum. Telefonu elime aldığım zaman ilk baktığım sizsiniz. Hakkınızı helal edin. Allah razı olsun. Sizi çok seviyorum. Siz benim hayatımı gerçekten çok değiştirdiniz. Sizi görmeden değişti. Bir de sizi görseydim. Bir de sizin işte eliniz değseydi eğer bana. Demek ki ne olurdu? İnşallah o da olur. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Azeri kardeşlerimize her zaman dua ediyorum. İnşallah vatanınızdaki savaş biter. Topraklarınızı geri alırsınız. Size, evlatlarınıza hayırlı, sağlıklı, başarılı bir ömür diliyorum. Hoşça kalın. Lütfen sesimi değiştirin, ismimi de yayınlamayın.